Merhabalar arkadaşlar, Necati HD kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Speed Build oynayacağız arkadaşlar. İlk defa Speed Build oynayacağız. Arkadaşlar şuradan bir bakalım. Ne yapacağız şimdi? Şuna öyle. Alın, ilk defa Speed Build oynuyorum. Ha, buradan değil mi? Evet. İlk defa Speed Build oynuyorum arkadaşlar. Daha önce böyle bir denemeler yapmıştım ama işte fazla iyi değilim. Hatta geçen maç bu videoyu başlamadan önce bir maç yapmış. İkinci olmuştum ama yani zor ya. Neyse bugün sizlerle Speed Build oynayacağız arkadaşlar. Bu videoya 10-15 beğeni gelirse bölümlü çıkacağız. İkinci bölüme başladı arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın bu videoyu çünkü sizin her beğeniniz benim bir video ben bir tane daha video çekeceğim arkadaşlar. Beğendikten sonra da abone olmayı da unutmazsınız. Arkadaşlar. Kimse gelmedi lan. Ayrılmayın abi, lütfen gelin hadi. Abi şu görmüş olduğunuz şey ne denir ona? Gardiyan ha. Gardiyanmış galiba, gardiyan. Öyle dediler işte, gardiyan dediler. Arkadaşlar öyle. Bir oyuna katıldı abi, bir daha oyuna katıldı. Kaçıyorum, görüşürüz gardiyan, ben kaçıyorum, görüşürüz. Aa, başlıyor lan galiba. Hadi bakalım. İnşallah ilk videomda ilk size gösterme oyunumda başarılı olurum. Bakayım neymiş. Şimdi buraya 2 2 2 2 2 yapıyoruz. Bir buraya falan, buraya 2. Buraya şey, oraya da dümdüz böyle şey yapacağız. Tamam. Buraya yaparız ilk önce. Ay. Nasıl yapacağız şimdi biz burayı? Şunları şöyle yapıyorduk. Lan. Çok zor bu ya. Şuraya 4 tane miydi neydi ya?
Nasıl da perfect yapamadım ki ya. Yani perfect dediğim şey mükemmel yapamadım ki. Aa, bu adam yapmış. Bu adam helal olsun abi. Düzdü ya. Kim elendi ki? Ha, ben elenmedim aynen. Oh be, ben elenmedim be. Ah, bu ne böyle? Ben bu sanki daha önce yapmıştım gibi geliyor. He, burası 2 2 şey yapacağız. Böyle çaprazlama. Yana da koyacağız. Tamamdır, ben bunu hallederim. İnşallah ama. Oha lan. Oyuna bak lan. Oyun çok kasmaya başladı ya. Abi baksana bana ya. Ne kadar kötü gidiyorum ya. Bu ne kadar kötülük ya. Eğlendim, yok eğlendim ya. Bak bak, ben böyle yaptım ha bak. Kime ne yapmış. Ha, yine en azından 52 puan aldım hadi. Eğlendim ya. Oh, eğlenmedim. Toprak diye bir eğlenmiş Toprak. Gardiyancım selamünaleyküm. Nasılsın misin? Aa, bu ne bu ne lan? 1 2 3 şöyle. Öyle. Ha, ben bunu yaparım ya, tamam. Sıkıntı yapmayayım. Artık bunu da yapamazsam yani var ya. Lan karşılıklı dedim böyle böyle böyle. Ne kadar yavaş oynuyorum ya. Hadi be. Düştük ya. Abi yapma ya. Ona ayrı böyle inecektik, attıktan sonra alacaktık ya. Adam 2 3 adam perfect çekti. Ben aha en iyisi Mert bir elem. Kim çağırdı? Ha, yanındakiymiş. Oha, bu ne lan? Şöyle şekilli falan. 1 2 3 4 5. 5 tane galiba aynen. 4 5.
Bu çok zor bu oyun ya hakikaten. Onu koyamadım ya. Saniye saniyede mükemmel yapı al he. Uf adama bak. Aa orada da 5 tane varmış. He onu yapamam zaten. Oo ben hemen. Çünkü bak ben en azından yapmışım yani bak. En azından yapmışım yani. 5 kişi kaldık. Oha bu ne lan? Aa ben bunu yapmıştım. Dahası yapamamıştım. Ben bunu daha önce yapmıştım ya. Hop be çok güzel vallahi ya. Çok güzel geldi. 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1. Boş bırakıyoruz. 1 2 1 2 1 1. Sonra 1 2 1 1 2 1 2 1 2. Oh, aha, mükemmel yaptı. İşte bu kadar ya. Bu kadar ya. Aa, perfect. Şu adam elendi. Şu karşıdaki adam elendi. 100 puan aldım da. Bu adam elendi bu adam. Şansa galiba ki X'in kesin o. Çünkü belki herkes perfect yapmış. Hop be son 4'e kaldı. Aha, aha dur bekle ben bunu izlemiştim. Aa ben bunu yapmıştım sanki. Ben bunu yaparım. Tamam abi. Tamam. Kırmızı turuncu şey tamam. Ve hem de sıraya da koymuşlar ya. Sarı nasıldı lan? Böyle miydi? Nasıl ortaya mı koyuyordu? Allah unuttum. Diğerleri ne yapıyor? Aa o olan öyleydi lan. Tüh be. İşte bu kadar. Mükemmel. Herkes mükemmel yapı aldı. Ey en fazla yapan ben ha. Hem mükemmel böyle mi olmuş? 1 2 1 böyle yaparız gibi geliyor ama bilmiyorum bakalım. Çok zor abi bunu yapmak.
Bu buraya yoktu da abi ya. Bu da burada yoktu. Bu böyleydi ya. Galiba böyleydi ya. Böyle miydi? Diğerleri ne yaptı? Diğerleri 2 saat yapıyor da. Yok olmadı ya. Nasıl yapmış? Aa şu adam çok rahatmış. <gasps> Evet çekil bu det. Aa 76 puan. Hadi eğlenmeyeyim. Eğlenmeyeyim. Dı dı dı. Dı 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 dı. Elendim. Allah'ım elendim Allah. Üçüncü oldum ya. Yani üçüncü oldum. Bu nedir ya? Dur lan şuna maçın değil. Aa dur bekle. Aa bu yapı ya. Onu kazansaydım ben bunu biliyordum. Ben bunu yapardım ya. Adam perfect aldı yani. Bitirdi adam da. Bu ne yapıyor böyle bakayım? Hay manyak. Bu kesin yapamayacak. Görüşürüz. Gardiyan yargılıyor, bu eğlendim kazandım. Bunu kim? Bunu gardiyan yaptı. Yani evet, doğru olanı gösterdi. Adam doğru yaptı. Elif oyunda eğlendi. Kazanan bu adam da. Abi kaç dakika olmuş? King Fatih diyor kalan da. Nasıl çocuk lan biz burada? Aa ben 3. Orgeneral 123. Biz burada nasıl çıkıyorduk ya? Ha tamam akan çıktım. Kaç dakika olmuş? O 11 dakika olmuş tam. Ada bir elde oynayalım hadi. Evet, üçüncü olduk. Bu sefer birinci olmaya çalışalım. Bakalım kaç kişi var, ne var ne yok. Hepsinde 0 kişi var. Sen de nereye katılacağım bakayım. Ben buna katıldım. Alena 12 hadi bakalım. Hadi ben bekliyorum. Selam. Allah bu arkadaşlar bu arada benim ismim Enis 1402 idi. İşte son anam. Sonra kaydolduk sonra ondan sonra Orgeneral 123'te adımı değiştirdim. İsmi artık Orgeneral 123. Hep böyle gelen olmak istemişimdir. Subay asker. <coughs> Pardon.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu beğenip abone olmayı unutmazsınız. Bu videoyu beğenmeyi unutmazsınız ve diğer videolarımı beğenmeyi unutmazsınız. YouTube'a Necati HD yazın, ilk benim videom çıkıyor. Oraya da abone olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu arada abone olursanız eğer abone olursanız ve benim bu videomu beğenirseniz bunu bölümlü bir şekilde çekeceğiz. Arkadaşlarla oynayacağız. Kapışma. Oha bu ya. Dur bekle bir bakayım. Onu ters döndürmüş. Oraya onları koymuş. Bunları buraya koy. Ha, tamam ben bunu yaparım. İlkten zor koyuyorlar. Sonradan böyle yani zor koyuyorlar ilkten ya. Ha, altına böyle dolduracağız. Ondan sonra üstüne kat çıkacağız. Hadi 1, 2, 3 galiba. Lan. Hadi be. O adama bak. Helal olsun şu adama, kim yaptıysa da. Benimki kötü oldu baya ya. Bu benimkisi değil mi? Yok bu değil. Şu. Elendik galiba ya. Elenmedim o be. Elenmedim ben. İyi güzel güzel. Oo bakayım. Kırmızı, sarı, yeşil. Tam tersi. Kırmızı, sarı, yeşil mi? Ha ya abi yaparım ben bunu ya. Perfect değil mi? Hadi be. Dur şu ikisini yer değiştireceğiz galiba. Bunu buraya. Bunu buraya. Yok ya tam tersi olacak. Abi doğru değil mi? Yanlış yere mi yaptık acaba ya? Adam ne yapmış? Tam tersi mi olacak? He. Biz orada bir hata yaptık. Oho elenmemiş Allah'tan. Şimdi yanımdaki adam hep böyle yapmış aynen ya. Sarı öyle olacak. Mantıklı. Mantıklı mantıklı. Oo, bu örüntü şeklinde de ortada bir tane şey var. Şey boş aynen. Ne yapıyorduk lan? Unuttum lan bir anda. Ben şöyle bir kenarına şuna da koyuyorum.
Ben bu yandakilere bakarım yani, söyleyeyim. Şimdi ne yapacaktık biz? Ha, bir bundan bir bundan, tamam. Bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan. Abi ya, onu oraya koydum, çok zor olacak. Adam. Adamlar yapıyor, adamlar. Full yapıyor ya. Hızlı değiliz. Daha azıcık daha hızlı olsam mouse'a daha alışamadım. Yeni mouse aldım arkadaşlar. Daha alışamadım mouse'a. Ama <laughs> en azından ben elenmedim. 1, 2, 3, 4 ve ooo, bu bayağı zormuş. Aa, basit bu. <coughs> Onlar da yok değil mi? Bekle. Ben neden buraya geldim? Mal mıyım ya ben? Karşı tarafa geç. Burası yanlış oldu. Abi ya, adam perfect çekiyor da. Ben bakayım, benim bir tek orası kaldı. 76, 76 puan. İyi hadi iyi. Çok kötü eğlendik ya. Allah. <coughs> Allah, ben bunu yapmıştım. Geçen edek değil mi ya bu? Bu farklıydı galiba, ben bunu yapmıştım da. Nasıl yazıyorduk ya, unuttum bak yine. Yine unuttum ya. Nasıl çıkacaktık şimdi biz lan? Hemşire, ben buna çıkmak istiyorum. Çıkabilir miyim? Böyle çıksam. Arkadaşlar olmazsa bir elde oynayalım. Bakalım, üçüncü olmuştuk ilk el. İkinci el kötü yaptık. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada böyle hastayım. Öksürüyorum. Neyse. Bir elde oynayalım olmazsa. Ama nasıl çıkacaktık ya? Ya. Yok, slash bir yapacaktık. Ne yazacaktık? Vallahi unuttum ya. Bir şey yazacaktı, çıkıyorduk.
Kim elendi bu manyak elendi. Neyse de ben olmazsa. Aa lan. Bu bizim şey yaptığımız ha. Perfect çekmiştik hatta. Arkadaşlar perfect diyorum çünkü ben bunu başka bir yerde izlemiştim videolarını. O yüzden perfect diyorum. Neyse de dur. Ben en iyisi bağlantıyı keseyim, tekrardan gireyim. Abi bir sürü şeyim var. Buydu mu? Aynen buydu. Şifrem. Ay şifrem mi rakamlı yaptım. Enes 1453 diye. Nasıl unuttum ben onu ya? Çıkmayı unuttum abi. Özür dilerim, pardon. Çıkmayı unuttum. Şimdi yeniden şey yapıyoruz galiba. Şuydu galiba. Yani nasıl yapacağız? Koş koş. <coughs> Öy öy öy. Aa, iki kişi varmış. Şuna gidelim. Kardeş nasıl misin? Bak sen kesin birinci olacaksın bak. Bak bak gör. Sen kesin birinci olacaksın bak. Birinci ol. Gel lan buraya. Ay. Ulan seninden düştüm. İnşallah birinci olmazsın. Aa şey Steve'yim. Neyse arkadaşlar bu el birinci olmaya çalışacağım. Birinci olalım inşallah. Birinci olalım. Birinci olalım ki ne olsun? Elimiz azıcık alışsın. Azıcık şey yapalım. Değil mi? Birinci olursak. Bu iki kişi, iki kişi değil miyiz? Üç kişi. Bismillah. Burada. Arkadaşlar <clears throat> geçen hafta video çekemedik, yapamadık. İşlerimiz vardı. İşlerimizi halletme şey yaptık arkadaşlar. <coughs> Ben de kusura bakmayın hastayım. Azıcık böyle rahatsızım. Neyse başladım. Bu elde birinci olacağız. Anlaştık mı? Anlaştık abi. Ne biçim bir sesti ya. Neyse bu el birinci oluyoruz. Bu ne lan? Oo bir. Ulan bu basit ya. Ulan lan. Bla bla ya vallahi bla bla bla. Eyvah.
Yanlış yaptık biz. Abi ya. Çok kötü oldu ya. Gardiyana öldür bizi. Tamam, yanlış yaptık. Adam bak, perfect çıkmış. Ne oldu lan? Elenmedim ben. Bekle, elenmedim değil mi? O elenmemişim. Bakayım bakayım. Aa, ben bunu yapmıştım. Dur bekle be. Bunu şöyle insan şekline benziyordu da. Oyun kastı, bekle be. Tamam, ben bunu yapmıştım. Bu insan şekline benziyordu hatta. Böyleydi değil mi ya valla. Atıyorum kafadan şu anda. Hatırlayamadım tam olarak da, dur bekle be. Şöyleydi. Olmadı mı? Perfect olmadı mı? Tabii olmaz lan. Bu ne lan böyle? Yok abi, yapamadık ya. İnsana benzemedi. Aa, sadece bu yapmış. Ha, bu da şey zaten. <coughs> Ya 2 2 2 2. Ben bir daha bu taktiği unutmam. Neyse hadi elenmedik de. Ben bir daha bu taktiği, bu arada kaç dakika oldu bir bakalım. 23 dakika olmuş arkadaşlar. Bu da son tur olsun lan. Allah rahmet eylesin. Öldüm mü lan? Oo. Biraz şey ya. Ama hallederiz evvelallah. Zor gözüküyor ama. Buraya bir tane çiçek. Buraya bir tane çiçek. Şuraya şu adamın resmi. Takamadım onu. Takamadım onu. 1 2 3 1 1 yapacaktık ya. 10 10 10 10 1 2 3 1 1 yap. Aa, bu ne yapmış bu? Saçmalamış bu da. Bilememiştir herhalde. Evet, arkamdaki o manyak elenmiş. Lan. Bekle, ben bunu yapmıştım. Bekle bekle bekle. Allah'ım bu mu ya? Allah size alsın hemen. Abi siz böyle niye bunu veriyorsunuz hemen?
Ha bu sefer olacak galiba. Dur bekle. Buraya 4 tane. 4 tane sığarsa çok güzel olacak işte bu kadar. Ne yapacaktım? Ne yaptım lan ben oraya? Bunlar kalmış sadece ama ya. Bunlar saç varmış bunlar. Aa, bunun asıl şekli böyle miymiş? Ay evet ben elemedim de. 4 tane 4 tane oraya şey var. Aha ben bunu yaptım abi. 1, 2, 3, 4, 5. Ortaya 5 tane çok güzel, tamamdır. Şöyle bir yana geçeyim ben. Bazen yaptıklarım çıkıyor da. Çok seviniyorum ya. Abi bunu perfect yapmak çok zor ya. Yani full bitirmek çok zor da. Yapan yapıyor işte abi. Ya abi ben bundan neden takıldım ona göre takılacaktım. Elendik. Elenmedik. Dur bekle bir. Son ikiye mi kaldık biz? Allah'ım. Son ikiye kaldık biz. Ya kazanırsak yeniyoruz. Aa, bu bekle ben bunu yapmıştım. Vallahi ben bunu yaptım. Bakayım he. Öyleydi ya. Ben bunda takılmıştım işte bu kadar be. İşte bu kadar be. Yaptığımı çıktı be. Ya. Yendik galiba. Yendik mi? Yendik. Allah'ım yenelim. 27 puan. Yenildik. Yendik. Yendik mi? Yendik galiba ya. Bu kadar yaptılar. Yendik, kazandık. Kazandık. Şampiyon biziz be. Şampiyon biziz be.
Oh be. Bu kadar ya. Az da olsa yendik. Şampiyon olduk arkadaşlar. Bravo bana. Yani <laughs> fazla iyi yapamadık ama yine de şampiyon olduk arkadaşlar. Bu videoyu beğenirseniz diğer bölümlerde gelecektir arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 artık kaça kadar gidersek arkadaşlar. Bugün benlik bu kadar arkadaşlar. Bu videoda benlik bu kadar. Hepiniz iyi bakın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.